Merhaba arkadaşlar, Funny T V'ye hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Funny T V'ye hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beş ilginç bilgi bir bilgi sunacağız.
Sunacağız.
Ben Azra.
Ben Balımsum. Şimdi size birinci ilginç bilgi okuyorum.
Başlayalım.
Türkiye topraklarının yüzde doksan üçü Asya, yüzde üçü ise Avrupa kıtasıdır. İkinci bilgi. Ee, bugüne dek yapılan en büyük Kartopu Savaşı'na altı bin kişi katılmıştır. Şimdi üçüncü bilgimiz.
Çinlilerin ve Japonların gözleri aslında çekik değildir. Sadece göz kapaklarının ikinci kıvrımı gözlerinin üstün, üstünde yer almaktadır. Bunun için bu inmiş haldedirler.
yirmi elde edilen.
Bunun için gözleri çekik gibi gözükür. Dördüncü ilginç bilgimiz.
Dünya.
Dünyanın en çok ziyaret eden edilen turistik bölge, bölgesi Las Vegas'ta bulunan kumarhanelerin ve otellerin yer aldığı Las Vegas Lüb bölgesidir.
Evet.
Beşinci, ilginç, beşinci ve son ilginç bilgimiz. Salı kelimesinin kökeni İbranice'dir ve anlamı üçüncüdür. Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Kanal, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.